Evet arkadaşlar, bugün Adana'da 100 gün hayatta kalma oynayacağız. Şu adaya gitmek yok. Tamam. Ben şu adaya gitmem. Orada çünkü başka başka adalar da var büyük büyük. İnşallah fidan çıkar. Ben yanlış. Ben hayatta kalma modunu geçmeyi unutmuşum. Tamam, şimdi başlayabiliriz. Tavuk kardeş. Şey yiyeyim mi? Hayır abi, yeme. Tamam, yemiyorum. İlk odunumuzu kıralım. Hayır ya, kıramıyorum. Arkadaşlar, bir de 3 bambu var. Ekelim hemen. Nereye ektim lan ben? Hayır, buraya ekmeyeceğim ben. Aldım. Ben köşeye ekeceğim. Köşeye. İyi. Hem uzun uzun bambular olacak. Ağacımızı kıralım. Allah. Ne oldu? Lütfen fidan istiyorum, fidan. Fidan istiyorum. Hadi fidan verin bana. Aa, fidan gelmiş. Hemen ekelim. Bir daha kıralım. Belki bir daha fidan gelir. Aa, geldi. Bir daha geldi. Bunu da şu köşeye ekelim. Bir daha gelir mi? Gelir bence. Gelir gelir. Bir de elma geliyormuş. Oha, iki tane geldi. Üç oldu. <laughs> On bayağı bir fidan geliyor. Oha, ne kadar şanslıyım. Bayağı fidan geldi. 5 tane gelmiştir. Ay, yer hemen şey olmuş. Ben bir tane fidanı buraya. Bir tane de buraya. Bir tane de şu köşe. Hayır, orada kadar gitmek yok. Kaplumbağa kardeş. Ben acıktım da. Dur, kolay yapayım da. Neyse.
Ya bir tavuk ne yapıyor orada? <laughs> Tavuk orada yüzüyor. Tavuk niye yüzüyor orada? Tavuk kardeş, seni öldürmeye geliyorum. Bu tavuk. Tavuk kardeş, ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun? Al bunu. Hani yemek yapacağım. Lan. Eti nerede? Ya eti yok. Ama yatak nasıl olacak? Dur bir dakika. Şöyle. Günlerde günlük. Nerede? Tamam. Artık şimdi olur. Oluyor. Tüyü ne yapacağım ben tavuktan çıkan? Tavuktan çıkan tüyü ne yapacağım? Ay şeker kamışı. Şimdi arkadaşlar ben şeker kamışına gidiyorum. Oha görünmez. Yaklaşınca görünmez oluyor. Oha. Yeni gelen özelliklerden herhalde. Hop. Ne güzel. Daha çoğalttı. Bizim adaya ekeceğim şeker kamışlarını. Bizim adada büyüsünler. Lan. Ekilmiyor. He, nereye ama ekiliyor. Arkadaşlar bir ağaçta büyümedi. İnek kardeş. Seni ölümle vura vura öldüreceğim. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Yet. İnek. Arkadaşlar bir like atıp abone olur musunuz? Sonraki hedef abone sayımıza çok yaklaştık zaten. 35 sonraki abone sayı hedefimiz 35. Lütfen abone olun. 2 abone kalmış 35 olmasına. İki kişi abone olur mu lütfen? Madem izliyorsunuz bir like atın bir de abone olun. Olmaz mı? Bak kaplumbağada like atın diyor. Kaplumbağa bir daha der misin like atın diye. Like atın. Bakın dedi like atın diyor kaplumbağa. Yetiş. Om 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 om.
Hop hop hop. Deriden ben ne yapabilirim? Crafting table yapayım. Çalışma masalı. Bu nasıl yapılıyor acaba? Tüyler. Bum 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 bum. Tüy nasıl yapılıyor? Tüy nasıl yapılır? Tüy yapılmıyor, alınıyor Allah'ım. Bambularımız hala büyümemiş ya. Bambular! Ne zaman büyüyeceğiniz? Twerk yapayım da büyüsünler. Tamamdır. Ah! Tüyle mi büyü? Ağaçlar da zaten büyümüyor. Ya bana çok zor olacak bu. Bari kumdan ev yapayım, ne yapayım? Kumdan ev olsun. Kumdan ev yapacağım ben. Bursa, Bursa. Ben kumdan ev yapacağım. Ev yapacağım kumdan. Başka bir şey yapamıyorum. Kumdan. Ya kumdan ev yapacağım. Orada yaşayacağım. Kumdan kapı. Arkadaşlar bir de dümdüz şeyde 100 gün hayatta kalma oynuyor. Zor. <gasps> Yanlış yere koydum. İyi kırayız. Yanlış yere koyduğumu. Hi hi. Derin derin. Hayır, gece oluyor. Dur bir dakika. Ben canavarlar gelmesini istiyorum. Ama vay, bir checkpoint alalım. Biraz ya buraya koyalım da burada doğalım. Uzaklarda doğmayalım. Yatak kardeş. Uzaklarda doğmayalım. Çünkü sıkıntı olur. Bir daha gelmek zorunda kalırım. Ben Galatasaraylı olduğum için kırmızı sayı alacağım. O. İşte bu kadar.
Bilmiyorum ki suyun içine atıp da mı görüşürüyordu.
Ana! Gel. Ben gidiyorum.
Ses geliyor mu da?
Evet. Al. Hı. Ay ben kapıyı kapatıyorum. Ses gelmez. İstemiyorum. <sighs> Canım sıkılıyor ya. Ne yapsam? Ne yapsam? Zaten yatağın altını kırarsam ne olur? Uçan yatak olur. Uçan yatak. <laughs> Harbi uçan yatak oldu. Ben kırılır sanıyordum. <laughs> Uçan yatak yapacağım ben. Uçan mükemmel yatak. Villada olmaz. Şöyle. Lan yanlış yere koydum. Koymayacağım ki. <laughs> Uçan yatak. Evet, mükemmel tarzda bir uçan yatak. Evet, altına girebiliyorum. Tabii ki de hayır. Ne? Creeper var. Creeper var. Baba. <laughs> Creeper var. Creeper patlatır bu ayı. Öldüremem. Zor öldürüyorum. Creeper var. Saklanacağım ben. Git. Ya patlatayım. Bambular büyümüş. Yes. Ama şeker kamışlar büyümemiş. Görme beni pislik creeper. Pislik creeper. Görme beni. Tamam mı? Ben burada ev yapıyorum. Hayır. Bana doğru geliyor. Aa. Evet. He. Ya bana niye bakıyor bu bana? Hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Bir şey yaptığı yok. Bana bakıyor sadece. <laughs> Uzaktayım. Allah. Creeper bana bakıyor sadece. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Oğlum ne yapıyor? <laughs> Çok komik. Ne yapıyor pislik Creeper? Keşke ne yaptığını anlayabilsek arkadaşlar. Orada da boğulmuş zombi var. Boğulmuş. Abim, ben Creeper'dan uzak kıracağım. Korkuyorum, evimi patlatır. Şerefsiz Creeper. Evimi patlatırsa ben sıçtım. Bak. Evet. Orada. Keşke gelmeseymiş. Oğlum. Standart. Evet. Uha ha ha. Gördü benim. Oğlum. Evimi yapayım gitsin. Hayır. Gördü mü beni? Bence görmemiştir. Ölmüştür bence. Burada evimi yapıyorum sakin sakin. <laughs> Creeper, bana bir şey yapma lütfen. Ben burada evimi yapıyorum. Hayır. Kapatalım. Evimi kapat. Creeper uzaklaşana kadar kapatacağım bu evi. Oh! Oh, rahatladım be. Oh. <laughs> Creeper gelemez ki. Bir o uzaklaşana kadar. Arkadaşlar, ben bu videoyu sıçtım. Şimdi sıçtım ben. Dibimde. Ya kumdan ev hiç mantıklı değil. Ama tahtam yok. Ne yapayım? 4 tane tahtam kalmıştı. Bir tanesi crafting table yapmak için. Hey. Orada mısın? Yok, bakmayayım ben de. Açın ne var? Ya yatağım da dışarıda kaldı. Ben ne yapayım?
Huzurlu yaparsam Creeper gider. Evet, huzurlu yaparsam Creeper gider. Aynen bakın. Creeper yok oldu. What you know bar? Şimdi yeniden şey yaparsam kolay. Bakın Creeper yok oldu. Mükemmel. Benim çalışıyor adamım. What you know bar? Creeper yüzüne bayağı terledim bayağı. Korkudan terledim. What you know bar? Bu kumlarda ne yapacağım artık bilmiyorum. Çatıyı kapatırım. What you know bar? Bu nasıl? Şu kumarlarım. Şu zıplarım. Şu bu sonra böyle. Böyle böyle. Nice. Bence güzel oldu. Ama bayağı küçük bir ev olur. Ne yapayım ben de? <gasps> Bambularım buymuş. Ben buradan blok yapabilirim demek anlamına geliyor. Tabii 9 tane bambu çıkarsa. <laughs> 9 tane bambu çıkmadı. Ben o zaman ben de what you know bar yapayım. Oğlum bunun içinden geçince nasıl görünmez oluyor bu? Hadi büyüyün büyüyünüz büyüsün. Ne bilmiyorsunuz? Ağaçlar büyümüştür, siz büyümemişsiniz. Bakayım ağaçlar. Yok, onlar da büyümemiş. Çimenler büyümüş. What you know bar? Bekliyorum vallahi. Koyun sen ne yapıyorsun orada? Hem sen nasıl geldin buraya koyun? Koyun nasıl geldi buraya yap? Koyun sen de benim arkadaşım olur musun? Adada 100 gün hayatta kalmak. <laughs> What you know bar? Neyse. <gasps> Ağaç büyümüş. What you know bar?
What you know bar? Evet. Ben toprak kazacağım. Çünkü toprak alanını büyüteceğim. Gulup. Boğulmuş beni yer. Boğulmuş varsa tabii. Ver bana. Hayır boğulmuş yeme beni. Pislik boğulmuş nerede? <laughs> Hemen benden nasıl korkuyor. Tavuk oyununda pro olmadığı için boğulmuş korkar tabii. Aa. Şöyle. Arkadaşlar üçüncü gün olsun. Ben videoyu kapatır. Üçüncü gün olsun. Boğulmuş. Ha boğulmuş yok. Oh. What you know bar? Şöyle. Bum. Bum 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 bum. Bum bum. Bum bum. Bum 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 bum. Tak. Ben buna sıfır büyüme. What you know bar? Tıkla tıkla tıkla. Evet. Çatıyı kapatabiliriz. Taktayla tabii. Mükemmel taktamla. Kumları alalım, almayalım mı? Kumları almayalım. Kapıyı nasıl yapacağız? <gasps> Gerek. Oo, tam yetti. Malzeme kapı yapmak için. What you know bar? Yeah. Artık bir evim var. Ama uyumam lazım. Çıkabilirsin tabii. Oh, piş, piş. Oh, piş, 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 piş. Oh, piş, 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 piş. Günaydın, günaydın, herkese günaydın. Bu yataklarımı alır, evin içine koyar. What you know bar? Evet. Ağaç düşme. Ne güzel. Beraber oynuyor. Benim bir tane arkadaş var. Onunla oynayabilir miyiz acaba Minecraft?
Tabi olursa oynayabilirsek. Ya! Son bir bambu lazım. Bambu blok yapmak için. Bana bir tane bambu vuracak olan var mı? Yok. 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 Hepsi yok diyor ya. Pislik bambular. Pislik bambular ben alayım. Da da da. Brum. Evet, bir tane ağaç çıktı. Benim şansım. Bir tane ağaç çıkıyor zaten. What you know about? <gasps> Bu ne? Gitti ki. Bakayım bambu var mı? Lan bambu verin yoksa birisini çıkartacağım yerinden ha. Öyle. Pislik bambular. What you know about? Bu ne? Yüksekten görüyor kaltaydık. Lan. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Açın lan. What you know about? <gasps> Burada maden mi var? Evet. İşte tam aradığım şey. Koyuncuk. Sana öldürmeyeceğimi söz veriyorum. Mua. Bakalım bir tane bambu büyümüş mü? Büyümemiş tabii ki de. Oha. En kalın bu bambu. Baksana. Şunun kalınlığına. Çok kalın. Teşekkürler. Bambu blok. Ben bu blok yapacağım. Happy happy happy. Lık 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 lık. Piu. <gasps> Bambu tahtası. İki tane oldu hem de. Mükemmel. Bambu kalasları. Bambu kalaslarıymış bu ne? Bursa bursa. Evet, bunun evimin üstü yapacağım. <laughs> Tahta bloğumu harcamadım. Ha, ya şu evden çıkmak ayrıca bir şey. What you know about? İpten yün yapabiliyorsak bence koyunun yünden ip yapabiliyoruzdur.
Az önce ben bu koyunu öpmüştüm. Seni öldürmeyeceğim demiştim. Öldürüyorum şimdi. Oha, bunu daha şimdi koymadım nasıl? Oğlum bu nasıl daha hızlı büyüyor? Ya lan sen de öldü. Bakalım. Tüy yapamıyor mu? Tüy istiyorum ben, tüy. Has, tüy yapamıyorum. Evimi butonla açacağım. Sıkıldım zaten. Meşe düğme. Çıkarken hep butonla. Lan! Düğme de çıkması zor oluyor düğmenin de. Lan! Çıkamıyorum. Boyum yetişmiyor. İlla alta koyacağım. İlla alta koyacağım. Vay. Şurada kumlarımızı koyalım. Dur. Açılmıyor tabii ki de. Bu kumları buraya koyalım. Koyu koyun ne yaptı az önce? Yok, kahverengi koyun. What you know about? Şunu. Niye aynı yere koydum? Evet, butonları açacağım. Böyle çıkacağım. Canavarlar açamayacak. Ah, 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 ah. Gece olur musun? Üçüncü günde videoyu kapatacağım da. What you know about? Oh no. Ya üç kere yaptım. What you know about? Köşe bebe. Köşe bebe. Evet, kılıç ve balta avukatımı yapacağız. What you know about? Şu kötü bir şeyleri atalım.
Watch no bar. Man benim. Doğa. Şöyle ya oğlum, gece yapacağım illa ben. Hop. Evet. Sen tam tam. Oo. Gece yarısı. Evet, üçüncü gün geliyor. Hazır mısınız? Üçüncü gün geliyor. Evet, üçüncü gün. Hadi bay bay. Bay bay.